Adamın biri günah çıkarmaya kiliseye gitmiş. Rahiple birlikte günah çıkarma odasına girince anlatmaya başlamış. Peder, büyük günah işledim. Evet oğlum, ne yaptığını anlat bana, Tanrı seni affedecektir. Kız arkadaşımla 3 yıldır çok güzel giden bir ilişkimiz var ve aramızda ciddi bir yakınlaşma olmadı. Dün onu görmeye evine gittim, kız kardeşinden başka evde kimse yoktu. Ortalıkta kimsenin olmadığını görünce kardeşiyle beraber olduk. Oh, bu çok kötü evlat. Fakat yaptığının kötü bir şey olduğunun farkındasın. Tanrı affetsin. Peder, geçen hafta kız arkadaşımı görmeye iş yerine gitmiştim. İş arkadaşlarından biri dışında iş yerinde kimse yoktu. Ortalıkta kimsenin olmadığını görünce iş arkadaşıyla birlikte olduk. Oh, bu hiç de iyi olmamış doğrusu. Peder, geçen ay kız arkadaşımı aramak için amcasının evine gitmiştim. Yengesinden başka evde kimse yoktu. Ortalıkta kimsenin olmadığını görünce yengesiyle birlikte olduk. Adam cevap gelmediğini görünce seslenmiş. Peder, peder, neredesiniz? Hiç cevap yok. Kilisenin içinde rahibi aramaya başlamış ve onu piyanonun arkasındaki masanın altında saklanır bulmuş. Peder, niçin orada saklanıyorsunuz? Birden ortalıkta senle benden başka kimsenin olmadığını fark ettim de.